Merhabalar, umarım ve inşallah iyisinizdir. Herkese ve hiç kimseye merhaba. Friedrich Nietzsche'nin İyinin ve Kötünün Ötesinde kitabını anlatmaya devam ediyorum. Kitabın ilk iki bölümünden bahsetmiştim. Filozofların ön yargıları üzerine, felsefecilerin ön yargıları üzerine bölümü ve ardından özgür ruh bölümünden bahsettim. Bugün de işte İyinin ve Kötünün Ötesinde kitabının üçüncü bölümü olan Dinsel Olan adlı bölümünden bahsedeceğim. Yine tekrar ediyorum, Nietzsche'nin en zor kitaplarından biri. Bazılarına göre Nietzsche'nin yazdığı en zor kitap, en e, anlaşılmaz kitap. Ancak kitap tam bir dişi, çok mümbit, çok bereketli. Şu anlamda kitap çok doğurgan, her satırından yepyeni bir şeyler çıkabiliyor. Hatırlayacaksınızdır önceki bölümleri izleyenler. Ön söz anlatırken ilk cümlesinden bahsetmiştim kitabın. Nietzsche ne diyordu? Diyordu ki, varsayalım ki hakikat bir dişidir diyordu. Ben bu ifadenin çok yerinde, çok doğru olduğunu söylemiştim. Bu kitapta, yani İyinin ve Kötünün Ötesinde kitabı da bir dişi. Çünkü birçok açıdan, birçok perspektiften, birçok şekilde çoğaltılabilen, doğurabilen, doğurgan, epey doğurgan bir kitaptan bahsediyoruz. Kitabın erili olur mu? Onu başka bir zaman, başka bir konuda, başka bir vesileyle konuşuruz. Ve dinsel olan bölümü, yani bu üçüncü bölüm, kitabın üçüncü bölümü, e, birinci bölümü kadar zor, ikinci bölümü kadar çetrefil. Yani şunu söyleyemiyorum, oh be, rahat bir okuma gerçekleştirdim, bir rahat bir okuma oldu. Şimdi buradan çok rahat, çok kolay her şeyi anlatırım desem çok ileri bir cümle kurmuş olurum. Zaten Nietzsche'yi az çok bilenleriniz bana da pek inanmazlar. Yani sizi kandırdım falan düşünebilirsiniz eğer öyle bir şey söylesem. Şimdi bu bölümde yine Nietzsche'nin yani konuyla ilgili, ilgisiz, alakalı, alakasız bazı aforizmalarını, yani bazı bölümlerini görebiliyoruz. Ancak bu dinsel olan bölümünde Nietzsche'nin temel felsefesine, Nietzsche'nin genel yaklaşımına, Nietzsche'ye getirilen ciddi eleştirilerle ilgili çok önemli bölümler var.
Bu bölümlerin başında e, Hristiyanlığın Avrupa halklarını, Avrupa medeniyetini e, olumsuz yönde etkilemesi iddiası var. Bir mesele Tevrat'la İncil arasında gördüğü ilginç farklılık. E, başka bir mesele e, Tanrı öldü ama din öldü mü? Tanrı öldü diyordu Nietzsche biliyorsunuz e, şeyde, böyle bir Zerdüşt kitabında. Ve Zerdüşt'ten sonra yazılan İyinin ve Kötünün Ötesinde kitabında e, artık Tanrı'yla işi olmadığını e, söyleyen Nietzsche, dinler hakkında da aynı yorumlarımı yapıyor. Nietzsche'ye göre dinler çok mu tehlikeli, işe yaramaz mı, aptalca mı, yoksa akıllıca yönetilmesi mi gerekiyor? Doğulu ve batılı dinler arasındaki farklar ne? Hangi doğulu din, hangi doğulu düşünce e, çok daha yararlı oldu gibi ciddi tartışmalar, seçkin insanların, özgür ruhların, güçlülerin güçsüzleri nasıl e, manipüle edeceği, nasıl yöneteceği, nasıl etkisi altına alacağına dair tartışmalı bölümler var. O yüzden tekrar ediyorum, yine zor bir bölümle karşı karşıyayız. Şimdi Nietzsche'nin temel görüşlerinden biri, işte bin sekiz yüz kırk dört doğumlu, bin sekiz yüz seksen dokuzda kafayı yiyince, çıldırınca, delirinceye kadar ki kırk beş yıllık hayatında yirmili yaşlarından itibaren e, yazdığını varsayıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam tragedyanın doğuşunu yirmi altı yaşında yayınlıyor. Yani yirmi yıllık entelektüellik serüveninde, yani yazarak geçirdiği serüveninde özellikle Hristiyanlığın Avrupa medeniyetine e, çok büyük bir zararı dokunduğunu söylüyor. Bu zarar nereden çıkıyor? İşte dinsel olan bölümünde karşımıza çıkan aforizmalardan birinde, mesela kırk altıncı aforizmada bir anlamda bunun cevabını buluyoruz. Nietzsche'ye göre Hristiyanlık, işte İsa Mesih'in ortaya koyduğu din, ardından onun havarilerinin, öğrencilerinin, azizlerin ortaya koyduğu din, Hristiyanlık dini bir köleci din, daha doğrusu bir kölelik dini, daha doğrusu kölelerin yarattığı bir din. Doğudan kaynaklanmış ki Kudüslü biliyorsunuz İsa, doğudan kaynaklanmış, köleliği savunan, daha doğrusu köleliği ululayan, fakirliği, yoksulluğu, ezilmişliği, boyun eğmişliği, e, sıradanlığı, basitliği e, ululayan, bunu öne çıkartan ki İsa Mesih'e o dönemin bazı Yahudilerinin, özellikle rahiplerin, yöneticilerin bu ayak takımıyla ne, do- ne dolaşıyorsun? Yani senin e, hayat kadınlarıyla ne işin var? Niye onları irşad etmeye çalışıyorsun? Veya e, sen niye balıkçılarla falan takılıyorsun gibi eleştirilerini hatırlayın.
E, bu kölelik dini, bu boyun eğme dini, yeni tabirlerden biri, bu eziklik dini, gel zaman git zaman, bu güçsüzlük dini Hristiyanlık, gel zaman git zaman Roma'nın hoşgörüsüne, Roma'nın e, merak e, duygusunu da kullanarak, hoşgörüsünü kullanarak e, yayılma, serpilme şeyini, özelliğini, kabiliyetini de göstererek önce Roma'yı, ardından da bütün Avrupa'yı ele geçirdi diyor Nietzsche. Şimdi burada Roma'nın hoşgörüsü elbette birçok devlete göre çok daha hoşgörülü söyleyelim ama Roma'nın hoşgörüsüz olduğu dönemleri ve Hristiyanları ettiklerinde hiç aklımızdan çıkarmayalım derim ben. Ve bu ezilmişlik e, düşüncesi, eziklik, Hristiyan ezikliği, İsa Mesih'in işte e, çileci durumu, herkes için, bütün günahların affı için bütün suçlulukları üzerine alıp çarmıha gerilmesi e, Avrupa'da bir nevroz, bir e, hastalık yarattı. Hristiyanlık bir hastalık, din bir hastalık. Ve yüzyıllar boyu Avrupalılar e, Hristiyanlıktan kaynaklanan bir şekilde gücü, güçlü olmayı, e, bir İslami terminoloji kullanayım, mütekebbir olmayı mesela, işte Allah'ın sıfatlarından biri diye sayılır. Kibirli olmayı, e, bağımsız olmayı, özgür olmayı, özgün olmayı hep bir kenara ettiler. Çünkü Hristiyanlık bir vasatlık diniydi. Herkesi bir vasatta topluyordu ve o vasata e, en alttan en üste kadar tüm insanlar e, bağlı oluyorlardı. Ve Nietzsche'ye sorarsanız bu zaten başlı başına büyük bir felaket. Çünkü üstün insan, seçkin insan, özel insan, özgün insan hiçbir zaman sıradan insan değildir. Ve sıradan insanın dayatmalarına gelmez. Sıradan insanın gündemine kapılmaz. Sıradan insanın gündemini kendi gündemi yapmaz. Ve yüzyıllar boyu rahipler, papazlar, azizler bu fakirlik dinini, bu eziklik dinini, bu güçsüzlük dinini dayatarak Avrupa'daki o e, bağımsız insanın ortaya çıkışını, özgür ruhun ortaya çıkışını engellediler. Aslında Nietzsche'nin Hristiyanlıkla alakalı, Hristiyanlıkla yaptığı en temel eleştiri bu. Ee, şöyle bir din bu. Bu bir korku dini.
Bu bir özgüvensizlik dini. Mesela e, Yunan ve Roma'nın pagan e, anlayışına baktığımızda burada bir şükran duygusundan bahsediyor. Bu benim de hep dikkatimi çekmiştir. Mesela baharın gelişi kutlanır. Mesela hasatın, yani bağ bozumlarının gelişi kutlanır. İşte ekinoks dönemleri çok önemlidir. Güneşin doğuşu batışı çok önemlidir. Her birine ayinler yapılır. Her biri için şölenler tertiplenir. Ama Hristiyanlığın, bu doğulu dinin bu şölenleri, ayinleri e, kendi korkusuyla, kendi ezikliğiyle, kendi basitliğiyle, kendi sıradanlığıyla yok ettiğini düşünüyor. Ve bu anlamda yani Hristiyanlık pagan dininin doğaya şükranlar iletme, teşekkürler iletme kabiliyetini de ortadan kaldırdığını, insanların artık çok daha monoton, çok daha sıradan olduğunu söylüyor. Ancak e, dikkat çekici bir nokta var Nietzsche'nin bakış açısında. E, Emin Maluf'un bir sözü vardır. Dinler toplumları değiştirir, toplumlar da dinleri değiştirir. Nietzsche, Emin Maluf'tan nereden baksanız yüz yıl önce hemen hemen aynı cümleleri örneklerle anlatıyor. Güney Hristiyanlığı, işte İtalya'yı, İspanya, Yunanistan, o civardaki Hristiyan, Akdeniz Hristiyanlığını biraz da Fransa'yı katıyor buna. E, Güney'in Hristiyanlığı ve Keltleri katıyor. E, Güney'in Hristiyanlığını özellikle barbar kavimler dediği, atalarımız dediği, Alman, özellikle e, Alman ve İskandinav bölgesini kastediyor anladığım kadarıyla. E, buradaki dinle aynı olmadığını söylüyor. Yani Hristiyanlığa bakışın aynı olmadığını söylüyor. Ee, şeydekinin çok daha e, hissi, çok daha e, kalbe dokunur, dişe dokunur bir anlayış olduğunu söylüyor Güney Hristiyanlığının. Ancak güneşin az olduğu Alman ülkelerinde ve İskandinavya'da e, daha kuru, daha katı bir din olduğunu söylüyor. Sadece bunu din için söylemiyor zaten. Edebiyatı için, felsefesi için, sanatı için, her şey için söylüyor. Hatta bir yerde ne diyordu? Diyordu işte ya Goethe bile e, düz yazılarında o kadar katılaşır, o kadar kurur ki yani hakikaten çekilmez olur. Mesela e, bir Fransız, iki Fransız düşünürün adını özellikle söylüyor. Saint-Simon'la e, Renan'ı söylüyor. Onların üslubu, onların tarzı e, ne kadar dinden kaynaklanıyordu bilmiyoruz açıkçası. Ancak e, o Güneyli Hristiyanların canlılığını, albenisini taşıyordu. Burada Nietzsche özellikle e, Pascal'ı bu eziklik, bu basitlik dininin bir şeyi olarak, Blaise Pascal, ünlü matematikçi, Düşünceler kitabının yazarı Blaise Pascal'ı bu basitlik ve eziklik dininin bir açıklayıcısı olarak, e, bir temsilcisi olarak da görüyor.
Ve e, bu korku dini, bu eziklik dini, bu güçsüzlük dini olan Hristiyanlığı işte İncil'de çok rahat görebildiğimizi ve e, şöyle söylüyor. E, ikinci bölümde, ikinci bölümündeydi e, yanlış hatırlamıyorsam. E, Özgür Ruh'da e, herkes için yazılan kitaplar pis kokan kitaplardır. Sıradan insan kokar demişti. İncil'i de bir anlamda herkes için bir kitap olarak görüyor ve İncil için sıradan insan kokuyor diyor. Yani Nietzsche'nin terminolojisini kullanırsak İncil'in bir anlamda pis koktuğunu iddia ediyor. Neden? Çünkü sıradan insanın basitliği, sıradan insanın ezikliği, boyun eğmişliği, köleliliği, o isteyerek ve istemeyerek köle oluşunu anlattığı için İncil'i bu anlamda e, ne olarak görüyor? Kötü kokan, sıradanlık kokan bir kitap olarak görüyor. Ama ilginç bir nokta, başta söylemiştim, Tevrat'la İncil arasında bu anlamda bir farklılık olduğu kanaatinde. Tevrat'ınsa daha çok bu sıradanlığı kapsamayı, kapsamakla birlikte onun bahsettiği işte hiyerarşi, üst ve alt e, insanlar hiyerarşisini bir anlamda barındırdığını söylüyor. Yani e, Tevrat'ta aslında seçkin insanların olduğunu, hatta sıradan insanları boyunduruluk altına da almaya çalıştıklarından bahsediyor. Şimdi Hristiyanlık e, kendi ezikliğini, kendi güçsüzlüğünü bir güç olarak ele geçirip, bir güç olarak kullanıp, bu çok önemli bir nokta. E, işte Soren Kierkegaard'ın İbrahim e, kıssasını anlatırken İbrahim güçsüzlüğü seçtiği için en güçlü olduğu diyordu. Burada da şey görüyoruz. Yine Hristiyanlık da bu güçsüzlük e, dini, bu güçsüzlüğü güç haline getiren din bütün Avrupa'yı ele geçiriyor. Ve bir karşı örnek veriyor özellikle. Brahmanizm, işte Hindistan'daki Brahman düşüncesi, düşüncesinde ise e, şöyle bir nokta olduğunu söylüyor. Brahmanlar bir noktaya geldiler. Halkı e, bir hiyerarşi yarattılar. Hiyerarşide Brahmanların üstte, şeyler altta, bütün inananlar altta ve kendilerini korumaya alıp her şeyi ele geçirdiler. Bunu beğendiğini de söylüyor. Yani Brahman düşüncesinde Hristiyanlıktaki kadar sıradanlık görmediğini ifade ediyor. Ancak Budacılık ve Hristiyanlığın tamamen bir sıradan insanlar dini, bir eziklik, bir fakirlik, bir güçsüzlük dini olarak görüyor.
Ve bir yere geliyoruz. Bunları anlatıyor. Özellikle Hristiyanlığın e, Avrupa'ya yaptığı, ettiği zararlardan bahsediyor. Ama dinlerin hayatın düzenlenmesinde, güzelleştirilmesinde, iyileştirilmesinde e, işe yaradığını da söylüyor mesela. E, işe yaradığını, tarih içinde bir zamanlar işe yaradığını da iddia ediyor. Ve üstün insan, özgür ruh, geleceğin felsefecileri, geleceğin akademisyenleri, geleceğin yöneticileri dinleri kullanmalıdır diyor. Dinleri nasıl kullanacak? Dinleri en başta bu inanan sıradan aşağı, alçakta kalan yığınları kontrol için, onların kendi ruh tatminlerini sağlamak için, onların efendi efendi hadlerini bilmeleri için, bilmeleri için, bunlar burayı ben ekliyorum tabii ki, bilmeleri için kullanabileceklerini söylüyor. İşte Nietzsche burada tabii ki çok net eleştirilere uğramıştır tarih boyunca. Yani e, Nietzsche sonunda güçlülerin zayıfları sömürmesinin hiç de e, sakıncalı bir durum olmadığını söylüyor. Yani bazı Nietzsche yorumcuları efendim aslında Nietzsche'nin düşüncelerinden e, işte despotlara, nazilere pay çıkmaz, işte Nietzsche'yi yanlış anlıyorlar falan diyorlar ya. Nietzsche bal gibi güçlü olanların, gücü elinde tutanların, işte entelektüel güç deyin, zekanın gücü deyin, her ne derseniz deyin, güçlü olanların zayıf olanları etkilemesinin daha da üstünde, dışında, e, onlara kendi gündemleri dayatmasının da dışında e, o yığınları kontrol etmeli gerektiğini söylüyor. Tabii ki e, bir kast sistemi önermiyor. Ancak güçlülerin her anlamda, seçkinlerin sıradanları her anlamda yönetmesi gerektiğini, onları kontrol etmesi gerektiğini söylüyor. Burayı atlamamamız gerekiyor. Dürüstçe bunu da söylememiz gerekiyor. Yani e, Nietzsche perestliğin, Nietzsche severliğin bir anlamı yok. Nietzsche burada bazen kafası karışık olsa da daha çok e, sömürgeci diyebileceğimiz bir tavra sahip. İlerleyen bölümlerde bir daha bu konu gündeme gelecek ve çok daha tartışmalı aforizmalara, bölümlere, kısımlara e, rastlayacağız. Ve bölümde bir de e, Tanrı meselesi ve din meselesiyle ilgili başka bir mesele çıkıyor karşımıza. Yine tutarsız bazı cümleler kurmakla birlikte e, bölümün bir yerlerinde Nietzsche şunu söylüyor. Diyor ki e, dini güdü Dini inan, inanış, inanç aslında Avrupa'da bitmedi, azalmadı, hatta arttı. Ancak artık e, Tanrı'yla ilişkisi bozuldu insanların. Yani artık bir e, Tanrı'ya seslenmiyor insanlar. Yani bir dini inanıyor, inanıyor insanlar ama artık bir Tanrı'ya seslenmiyor. Yani kendilerini duyacağı, kendilerine yardım edeceği bir Tanrı'ya inanmaz hale geldiler. İnanmıyorlar. Artık bunu bir anlamda önemsemiyorlar, ihmal ediyorlar. Yani Tanrı, şöyle diyelim, yani Tanrı öldü ama dinler ölmedi. Bence bu da çok üzerine durulması gereken bir mevzu. Yani e, Nietzsche Zerdüşt'te Tanrı öldü demişti ama bakıyorsunuz İyinin ve Kötünün Ötesinde evet Tanrı öldü ifadesi bir anlamda karşımıza çıkıyor ama Tanrı ölmüş olabilir, dinler ölmedi. Din neden ölmedi? Çünkü din çok ciddi bir kurum. E, din birçok problemi çözüyor ama insanlar artık dualarla, ayinlerle bir anlamda bir e, Tanrı'ya ulaşacaklarına dair inançlarını kaybettiler. Üzerinde durulmalı kanaatindeyim. Şimdi bir daha toparlayalım. Hristiyanlık e, bir doğu dini, bir korkular dini, e, bir eziklik, bir fakirlik dini ve Avrupa'daki bir sıradanlık dini, Avrupa'nın seçkinlerini, güçlülerini e, yok eden, hadım eden bir bakış açısına sahip. Ancak e, Yahudilikte bu biraz daha iyi durumda. Seçkinlikle sıradanlık iç içe geçmiş durumda. Tevrat'tan bunu görüyoruz en azından. İncil'de ise hakikaten salt, saf bir sıradanlık meselesi karşımıza çıkıyor. E, Güney'in Hristiyanları, güneş ülkelerinin, güneşin daha çok olduğu ülkelerin Hristiyanları çok daha hissi, çok daha etkileyici bir e, Hristiyanlık dinine mensupken daha katır kutur, e, ilerleyen zamanlarda belki daha basit, daha saf bir e, din anlayışı özellikle Almanya ve civarında oluşmuş. Ancak e, dini gücünün azalmadığını, arttığını söyleyen Nietzsche başka bir yerde de e, Almanlar arasında dini hayatın çok zayıfladığını söylüyor. Belki sıradan hayatın içinde dinin daha az görülmesi durumunu kastediyor, anladık ama madem dini gücü artıyor, o zaman sıradan hayatta neden yok? Nietzsche bu konuyu hiç de açıklamamış, onu da söyleyeyim. Ve Nietzsche bir sıradanlık dini Herkesi sıradanlıkta, vasatlıkta eşitleyen e, Hristiyanlığın karşısında mesela Brahmanizm'deki hiyerarşinin çok daha doğru bir hiyerarşi olduğunu, yöneten ve e, yönetilen üsttekiler ve alttakiler e, bakış açısının doğru olduğu kanaatinde. Budacılıkla Hristiyanlığı daha yakın buluyor bu anlamda. Onlar daha sıradancı buluyor. Daha ezik buluyor bu anlamda. Yine tekrar ediyorum ezik kelimesini. Çünkü tam onun dediği şey bu aslında. Tam da e, lafı buraya getiriyor. Ve Nietzsche'nin bu anlatımlarının dışında evet din bir nevroz, bir hastalık olarak görülüyor. Bu nevroz kelimesine dikkat edin. Bu nevroz kelimesi ilerleyen yıllarda Sigmund Freud'un e, din üzerine yazdığı kitabında en ana e, kavramlardan biri olacak. Dinin bir hastalık olduğunu söyleyen Freud, e, bu düşüncesinin bir bölümünü, bir kısmını, belki de hepsini e, Nietzsche'den almış gibi gözüküyor. Dediğim gibi Nietzsche dinleri tamamen gözden çıkarmış değil, dinlerin bir zamanlar işe yarayan bir aparat olduğu kanaatinde ve bundan sonraki zamanlarda da bir şekilde kullanılabileceğini, üst insanın, seçkinlerin, güçlülerin e, onu kullanması gerektiğini, kullanmazlarsa da hata yapacaklarını söylüyor. Ancak tanrısız bir din e, önerisi gibi geldi bana. Tanrı öldü, din yaşıyor e, ve seçkinler o dini bir şekilde bir haliyle kontrol altında tutup yaşatabilmeli gibi bir fikre sahip. Sanırım atlamadım e, en temel noktalardan bir yeri. Bu kitabın üçüncü bölümü, dediğim gibi önce bir tanıtımdan başladım. Önce kitabı tanıttım. Ardından ön sözü anlattım. Ee, sonra birinci bölüm olan felsefecilerin ön yargıları üzerine bölümünü anlattım ki gerçekten zor bir bölüm. Çok çok zor bir bölüm. Ee, sonra özgür ruhtan bahsettim. En başta kolay görünen o da zor bir bölüm. Ee, dinsel olan bölümü, daha tutarsız ifadelerin iç içe geçtiği bir bölüm olarak karşımızda. İşte bu aforizmalar şeklinde yazması, e, bazı şeyleri açıklamadan bırakması, daldan dala atlaması çok ciddi sakıncalar e, doğuruyor. E, şeyi Nietzsche'yi anlamak hususunda. Ama elimden geleni yapıyorum. Ustamızın adı Nietzsche, elimizden gelen budur. Lütfen size desteklerinizi esirgemeyin. E, videoları beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basın. Yorumlar yazın, aboneler olun, bir şeyler yapın. E, dördüncü bölüm aforizmalar bölümü.
Dördüncü bölümde aforizmalarını tabii ki hepsini okumayacağım. Yani kısa kısa cümlelerden oluşuyor sadece bölüm. Öyle bir bölüm e, yazmış. Gördüğünüz gibi ne alaka diyeceksiniz yani. Dinsel olan konusundan bir anda aforizmalara geçiyor. Yani kısa bölümlere geçiyor. Kısa e, özlü sözlere, vecizelere geçiyor Nietzsche. Ben bunlardan birkaç tanesini seçtim. Bir iki tanesinin üzerinde özel olarak durmayı e, düşünüyorum. E, ardından yine e, daha karmaşık, daha zor bölümler gelecek. Onları da o zaman bakarız. Evet, teşekkür ederim. Dediğim gibi desteklerinizi beklerim. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle selamlar ve saygılar.